Hi guys friends.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün şöyle yapalım.
Bugün bu çekecek bugün.
Bugün D L S iki bin yirmiyi tanıtacağız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Kariyer, Dream League Live, gösteri maçı ve daha fazla var. Kariyerde kendi maçlarınızı yapıyorsunuz. Kendi lig maçlarınızı. Dream League Live'da başkalarıyla, dünya çapında başkalarıyla oynayabiliyorsunuz. Gösteri maçı normal bir maç yani, farklı bir şey. Ama güzel yine de. Daha fazla hiç tıklamadım ama saçma bence. Kariyere tıkladık şimdi, kendi kariyerimize. Sonraki fikstür, takım yönetimi, transferler, kulübüm. Şimdi ilk size hangisini göstereyim? Transferleri göstereyim. Transferler, burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela seçtim. Paranız olduğu zaman istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bir de oyuncuyu serbest bırak var sağ alt köşede. Oradan da oyuncu satarak kulübünüzün şuradaki yeşil bir şey var. Kulübünüzün altındaki şey var. O ilerliyor. Oyuncu sattıkça, aldıkça da. Transferleri gösterdim. Şimdi takım yönetimine bakalım. Takım yönetiminde takımınızı ayarlayabiliyorsunuz. dört dört iki, roller, koçlar, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bu kadardı. Kulübüme girdik. Stadyum ve tesisler. Tıkladık ona. Ticari var, antrenman var, konaklama var, sağlık var, stadyum var. Ee, birine tıklayalım. Elmas vererek bunları geliştirebiliyorsunuz. Birinci seviye bu şu an. Konaklamaya ben vermişim. İkinci seviye olmuş. Seviyeyi artık arttırdıkça elmas şeyi de artıyor tabii ki de. Şimdi sonraki fikstür diyelim. Bir tane maç yapalım sizinle. Takıma girelim. Takım. Bir de zamanla takımınızın enerjisi doluyor. Yani para vermenize gerek yok. Ama yine de yedeklerle değiştirebilirsiniz tabii. Daha fazla maç yapmak istiyorsanız tek seferde. Barcelos. İnşallah Barcelona değildir. Fenerbahçe. Hadi bakayım. Haydi aslanım benim. Ver ona. Kim? Diego Costa. Aldı topu. Geri ver, geri geri. Sakin, sakin oynayacaksın. Sakin oynayacaksın. Al topu. Gerizekalı bak. Verdiği pasa bak. Düştü, çok güzel. Al lan. Ayağına ayağına çalacağım onu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dışarıda.
Hoşuma gidiyor.
Çünkü buralardan denemeyi çok seviyorum ben. Ama D L S yirmide uzaktan vurmak çok zor ya. Harbi çok zor. Ama bir free kick kontrolü yapmışlar. Efsane ya. Vuruşlarınız bayağı düzeliyor. Aynen.
Bir dakika dedi, bir buçuk iki saniye önce sürüyor. Ya tam bilmiyorum, o kadar bir şey sürüyor. Beş saniye gibi falan.
Hadi bakayım. Al aslanım, aferin. Diego, Diego.
Evet, evet.
Şöyle bir hareket.
Evet, yaklaşıyor.
Şöyle bir vuruş. Ve gol.
Yaklaşıyor, gol. O kadar.
Yakın mesafeden A'ya tek bir dokunuş yaptığınızda çok basit bir gol atabiliyorsunuz. Uzaktan çok zor ama ya. Harbi çok zor. Hadi bakayım. Tamam. Bu maçta korner ya da free kick olursa iyi olacak. Yoksa olmazsa da şeyde gösteririm zaten. Ee, antrenmanda. Ya kariyer modunda botla maç yaptığın zaman e, rakipten gelen topu alabiliyorsun. Kaleci kullanıyor hani topu e, alabiliyorsun ya. Onu diyorum. Ama dünya çapında online maçlar yaptığın zaman da alamıyorsun. Ben alamıyorum. Hiçbir zaman denk gelmedim. İlk yarı bitti. bir sıfır, hadi bakayım. Hadi bakayım. Barcelos. Soho. Verdik pası. Bırakır. Ver pası Diego Costa'ya. Diego Costa al o topu. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Koş lan. Şimdi C'ye bastım, pası verdim. Evet, güzel bir kafa topu. Çok güzel Diego Costa, al be, al be, al be. Sen de, sen de. Sen de. Salağa bak, dışarı attı gerizekalı.
Online oynayabiliyor değil mi lan bunu?
Evet. Al oğlum al. Offside. Ama adam çok güzel yükseldiydi. Yazık oldu. Deniz. Attı topu. Deniz. Ovre. Suarez aldı. Suarez. Suarez.
Ev tozlanmış.
Suarez. Suarez. Diego Costa alamadı. Koşun lan, koşun lan. Biraz koşun, bir çaba gösterin be. Çıktı. Gol vuruş. Gerizekalı. Attığı topa bak. Mal oğlum al. Aslanım benim. Ver şimdi ona. Koş bakayım. Koş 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 koş. Ya al topu da. Tamamdır. Hadi uzaktan vuruyorum. Adamsın sen. Adamsın. Adamsın. Diego. Yeniden oynat. Ve kaydedebiliyorsunuz. Bir de şu var. Hızlandırabiliyorsunuz. Ağır çekimde izleyebiliyorsunuz. Şöyle yakınlaştırın. D L S iki bin on dokuz oynayıcıları.
<laughs> Az köşeye yandan göstersene bakayım nasıl vuruyor.
Güzel vurmuş.
Adam da bayağı yakınmış ama kurtarmaya.
Son otuz saniye. <laughs>
Saniye var mı ki? Yok lan. Bu her saniye beş saniye oldu altmış bir dakika falan var işte bitimde.
Ama şunu fark ettim. D L S yirmide kaleciler güzel. Yani D L S iki bin on dokuzda ne atsak yiyorlardı ya. Şimdi bir çabuk falan gösteriyorlar ha.
Az öncekini az kalsın kurtarıyormuş şöyle ucucuna.
Aynen.
Az bir yere dokunsa dışarı çıkıyormuş.
O
<laughs> Neresine çarptı. Bitime çok yok. Evet, evet. Son dakikalar kaleci.
yine kalecide. Kaleci harbi güzel. Bütün kaleciler böyle de.
seksen beş.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Bence uzatma vermezler bir zahmet. Zaten iki sıfırdan nerede döneyim?
Yok yok. Lig maçında uzatma yok ki.
Lig maçı mı? Ha.
Costa koş. Costa bas Costa.
Hani yok lan.
Nasıl bir uzatmadan bahsediyorsun sanki?
Şey uzat. Hmm. Bizim aklımıza getiremeyeceğim şimdi.
Fazladan artı dakika mı?
Aha.
Onu veriyor. Uzatma dediğin şey. Hani berabere kalınca doksanlardan uzatmaya gidiyorlar. yüz yirmiye falan. Penaltılar sonra. Bitti. Bir de böyle iki saniye falan olunca uzatmıyorlar ha. Gole gitsen bile maçı bitiriyorlar.
<laughs> Bence bu olayı da böyle gideceğim.
Dur. Şimdiki maçın adamı Diego Costa tabii ki de. İki gol daha atmış. Toplam şut on ikiye sıfır. Hedefi bulan şut dörde sıfır. Kornerler sıfır sıfır.
Şöyle bak. Sıfata bak.
Pas tamamlama seksen seksen üç.
Sıfata bak. Sıfata bak.
Faul yok. Sarı kart yok.
<laughs>
Offside'da bir tane biz offside yakalanmışız.
Tipi bak sifon çekiyor Allah. <laughs>
Puan on iki. Hadi bakayım. yirmi elmas verdi lan. Şimdi bir de sizinle antrenman yapalım. Heh, daha fazladan antrenman yapıyoruz. Yerel çok oyunculu. Ha, burada yapıyoruz Mert. Yerel çok oyunculu. Kendi aramızda yapmak istiyorsak buradan yapıyoruz.
Ha. Bakalım bir ara.
Şimdi bu ne? Ha, şeye girdik, tanıtıma girdik. Aslında size buradan da gösterebilirdim ama ya D L S yirmi oynayacaksanız da biliyorsunuzdur bu kadarını herhalde. Hop dışarıda. O, nereden döndüğünü gördün mü? <laughs> Bak şimdi kanka, iyi bak. Ama bu taraf rakip ama ha.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Neyse bunu boş ver. Buradan istediğiniz antrenman çeşidini yapabiliyorsunuz. Eğitime başla.
Serbest vuruş. Evet, evet.
Gördüğünüz gibi
Topu yönüne ayarlıyordu. Şutunu çekti.
kaleci de. İşte harbi frikikler mükemmel olmuş ya. Ben çok beğendim.
Tam vuracakken yönünü döndürebiliyor mu?
Pam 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 pam. Oho, direkten döndü ve rakip çevirdi.
Ümit.
Heh.
Tam vuruş tuşuna bastıktan sonra yine döndürmeyi denesene bakayım buluyor mu?
Yok yok.
Yani.
Böyle kalıyor bak, böyle kalıyor.
Öyle bir şey olsaydı ya şaşırtabilirdin kaleciyi böyle.
Evet. Yok yani, olmuyor kardeşim, olmuyor.
Gol! Diego.
Sağ alt köşe.
Aşırtma deniyoruz. Kalecide. C'ye bastığınız zaman yavaş gidiyor tabii ki. Dışarıda bence.
on iki dakika olmuş.
Aynen.
iki dakika falan zaten konuşmayla geçti.
Tamam. Bir de son korner penaltı. Bir korner bir penaltı tamamdır. Şöyle atalım. Çift tıkladık.
Kornerler de güzel yapmış.
Vurduk. Bir de şuradan Roşe'de gördünüz mü? Atıyorsun şöyle. A ile atalım bir de. Tık tık tık. Ee, B'ye bassanız da A'ya bassanız da çok sert gidiyor ama bence B'ye basın her seferinde. C ile orta açıp B ile basın. Şununla vurun. Neyse hadi. Bu kadardı.
D L S iki bin yirmi.
Penaltıyı da deneyelim. Penaltı. Evet.
Galatasaray iyi burada.
Bak şimdi çok girmezse şaşırmam. Çünkü penaltılar da çok garip olmuş. Dur bakalım. Tahminlerime göre buraya atıyor. Dışarı attı. Tek bir kere A'ya basıyorum. Uuu, son anda direkten girdi. Adamın yönü belli oluyor. Nereye atacağı belli oluyor. Bak buraya atacak. Ama kaleciyi yük yükseğe yaptığım için yavaş gitti. Şimdi bir de sert vuralım. Bu bunun serti ha. Direkt.
Sert bu.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kollarım ağrıdı.
Ee, şuradan kanala abone olabilirsiniz. Şuradan, şuradan kanala abone olabilirsiniz. Benim kanalımda çıkan videolara da gidebilirsiniz.
Yok ya. Ya şükür ya. Bye bye.